Herkes arkamdan konuşuyor Micheal Jackson oldum diye ama ben dünyanın en meşhur adamıyım. Albümlerim deli gibi satar.
Ama sende de suç var.
Rekortmenim ama.
Sende de suç var.
Çok büyük rekortmenim. Tirajlarım inanılmaz yüksek.
Kaç satıyorsun?
on dokuz milyon sattım Thriller'da.
Ne?
Tabii.
on dokuz milyon.
on dokuz Thriller.
Thriller'da sattın.
Sattım.
Sen.
Tabii.
Thriller'da. on dokuz milyon. Sen. Thriller'da sattın.
Micheal Jackson olmak kolay değil.
Ya bak ya.
Micheal Jackson.
Ya bırak. Bırak yalanı.
on dokuz milyon sattım.
Müzik dünyasında on dokuz milyon satış yapmak mümkün değil. Mümkün değil.
Benim dışımda hiç kimse yapamaz.
Yaptı kardeşim.
Kocaman bir Luna Park kurdum. Çocuk parkı kurdum.
Peki bir dakika bir dakika bırak şimdi senin Luna Park'ını, bir dakika bırak şimdi senin Luna Park'ını.
on dokuz milyon sattım Thriller'da.
Senin için şöyle böyle diyorlar.
Herkes her şeyi söylüyor.
Senin için şöyle böyle diyorlar.
Herkes kendini bilir.
Ha, bu müzik dünyasında en büyük tirajı Mustafa Topaloğlu yaptı.
Herkes kendini. Kim?
Mustafa Topaloğlu.
Tanımıyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Tabi tabi bir işine gelince bilmiyorsun ama değil mi? İşine gelince bilmiyorsun.
Bilmiyorum, tanımıyorum, takip etmiyorum. Evet.
Mustafa Topaloğlu'nu biliyorum ben alnını karışlarım.
<laughs>
<laughs> İki milyon sattı adam. Hele on dokuz milyonmuş, on dokuz milyonmuş, böyle şeyler yok.
Ben iki milyon çocuk bezlerini harcadım.
Ya çık dışarı.
iki milyon çocuk bezlerini harcadım.
Çık dışarı. Ya çık git. Çık defol git. Çık defol git. Gel buraya. Gel buraya.
Pardon?
Otur bakayım şöyle.
<laughs>
Tamam on dokuz milyon yaptım.
Yaptım.
Tamam yaptım lan.
I Am Bad albümünde de bir saniye I Am, I Am Bad albüm, I Am Bad albümün I Am Bad.
Lan I am sen bad, tamam git lan. Lan çık dışarı. Lan çık dışarı çık. Ya I am bad moonwalker, defol git lan.
The man her schemes and plans. Go and dance on the floor and round. So take my strong advice. Just remember to always think twice.